Maruz bırakılmasıdır. Türk milli kimliği ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti varoluşsal bir tehditle karşı karşıyadır. Sığınmacı ve kaçaklar konusunda bugüne kadar hamaset ve popülizm değil, icraat üretme misyonuyla hareket eden İYİ Parti, milli göç doktrinini ortaya koymuş ve Türkiye'de planlı geri dönüşü ortaya koyan tek siyasi parti olmuştur. İYİ Parti dün olduğu gibi bugün de yalnızca Türk milletinin menfaatlerini esas alarak hukuki zeminde ve somut bir adımla harekete geçmiş bulunmaktadır. İYİ Parti'nin atacağı bu hukuki adımla AK Parti tarafından sığınmacı ve yabancılara dağıtılmış olan yüz binlerce vatandaşlık iptal edilecek. Bundan böyle ecdadımızın mücadele cehdiyle kazanılmış Türk vatandaşlığı döviz karşılığında satılamayacaktır. Son yedi yılda yabancılara üç yüz dokuz bin konut satışı gerçekleştirilmiştir. İstatistikler bu konut satışlarının en az yarısının vatandaşlık karşılığında olduğunu ortaya koymaktadır. Gayrimenkul karşılığı vatandaşlık sadece satın alan kişiyi değil, aynı zamanda aile üyelerini de kapsadığından en az beş yüz bin kişinin bu yöntemle Türk vatandaşlığına geçirildiği anlaşılmaktadır. beş bin dokuz yüz bir sayılı Türk Vatandaşlığı Kanunu'nun on ikinci maddesinde hangi şartlarda istisnai vatandaşlık verilebileceği açıktır. Sınırlı sayı ilkesi gereğince bu şartların içerisinde döviz karşılığında vatandaşlık satmak asla söz konusu değildir. Ancak bir Cumhurbaşkanlığı kararı ile yürürlüğe konulan Türk Vatandaşlığı Kanunu Yönetmeliği'nin yirminci maddesinde belirli bir miktardaki yabancı para ile